Şimdi e, evrildiği nokta aslında hep olduğu nokta. Şöyle, bu S dört yüz meselesi ortaya çıktığından itibaren aslında e, problemin çözümü için e, diplomatik olarak farklı çözüm önerileri ortaya koyan bir Türkiye var ve e, bu çözüm önerilerinin tamamına kapalı duran bir Amerika var. Şimdi ortada Türk-Amerikan ilişkilerinde bir sürü e, problemli alan var ve bu problemli alanların bir, e, bir tanesi sadece S dört yüz. E, dün Hulusi Akar tarafından dile getirilen Girit modeli S üç yüzlerle ilgili bir durum aslında. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksanlarda Kıbrıs Rum kesimi S üç yüz füzeleri, Rusya'dan S üç yüz füzeleri aldığında Türkiye ile arasında büyük bir kriz olmuştu ve bu krizin kontrol edilmesi için bir şekilde hani çözülmesi için ortaya bir Girit modeli ortaya konmuştu. S üç yüzler Kıbrıs Rum kesimine değil Girit adasına yerleştirilmiş ve bunun sonucunda da kriz yumuşamıştı. Ee, Türkiye'nin şu an önerdiği formüller arasında e, bu formül de olabilir ama Türkiye aslında Amerika'dan S dört yüz meselesini tam olarak çözebilmek için bir diplomatik iyi niyet bekliyor. Ve biraz önce Murat'la konuşuyordunuz, e, hani Amerika'da diplomasinin yeniden dönüşü diye. Diplomasi aslında bu tip krizleri, bu tip iki ülke arasındaki bu tip uyuşmazlık alanlarının çözülmesini gerektirir. Dolayısıyla e, hani yaratıcı, üretici, daha esnek diplomasinin olması gereken durumlar bu tip krizde, bu tip krizlerde diplomasi anlamlıdır. Dolayısıyla Amerika eğer e, diplomatik olarak yeniden dünyaya döndüğünü, artık sadece yaptırımlar ve askeri müdahaleler değil, diplomasinin farklı enstrümanlarını da kullanarak sorunları çözmek istediğini dünyaya haykırıyorsa, haykırıyorsa diyorum, çünkü iki günde bir, bir taraftan Dışişleri Bakanı, bir taraftan Amerikan Başkanı sürekli olarak hani geri döndük, geldik biz, bakın buradayız, hani her şeyi müzakere edebiliriz moduna girmiş durumdalar. Şimdi her şeyi müzakere ederiz deyip işte dün Çin'le de telefon görüşmesi vardı. Hani e, kriz noktalarımız var ama e, diplomasi, aktif diplomasi olacak dediler. E, bu kadar e, diplomasiyi öne çıkarıp sonra Türkiye ile ilgili bir uyuşmazlıkta ya biz diplomasi de istemezük, onu da istemezük, sadece siz bunu bir gönderin ondan sonra konuşalım demek. Bu e, Biden'ın ortaya koyduğu düşünce yapısıyla Biden'ın ortaya koymaya çalıştığı doktrinle çelişen bir durum. Yani e, Türkiye'nin e, Amerika ile ilişkilerinde yaşadığı şimdiye kadar son üç dört sene içerisinde yaşadığı krizlerin tümü aslında bu diplomatik olarak Amerika'nın müzakereye kapalı, son derece dayatmacı ve tek taraflı e, tavırları yüzünden meydana geldi.
Ve bunların hepsinde de bir ortada bir çözüm var. Yani çözüme ulaşılabilecek iki ülkenin yetişmiş diplomatları var. Burada yaratıcı olarak bir çözüm ortaya konulabilecek. Hani ortada şu an için bir çözüm olmasa da bir çözüm yaratabilecek iki tarafta da bir iyi niyet olması bu sorunların çözümü anlamına gelecek. Dolayısıyla S dört yüz de bunların bir tanesi. Ve S dört yüz şöyle önemli, sadece S dört yüz, S dört yüz meselesiyle ilgili bir durum değil, Türkiye'nin F otuz beşleriyle de ilgili bir durum. Yani şu an e, bir yandan Amerika S dört yüzler, S dört yüz yüzünden Türkiye'ye bir CAATSA yaptırımı uyguladı. Öbür taraftan da Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılması için çaba sarf ediyor. Dolayısıyla böyle bir durumda hani e, iki ülkenin ilişkilerinin ilerlemesi ve e, Sullivan, e, İbrahim Kalın görüşmesinde dile getirilen iki ülkenin problemlerini konuşarak çözmesi ve ortak çıkar alanları ve ortak kaygı alanlarında beraber çalışabilmesi için bu sorunların bir noktada çözülebilmesi gerekiyor. İşte o çözülebilmenin yolu da bu diplomatik olarak en azından e, belirli bir şekilde, belirli bir seviyede müzakerelerin başlamasıyla mümkün olur.